Vay. Dün çıkan bir ana arımız vardı da. Transfer 17'sinde yapılmış. Bugün ayın 6'sı veya 7'si mi? Yaklaşık 20 gündür anası. İlk çıkan, ilk transfer anaları çıkmadı. Girilen transferler diyelim daha doğrusu. Dün bir tane ana arı çıkmış. Çıktı daha doğrusu. Bir bakalım. Görebilecek miyiz? Yaklaştırırsam. Çıta olduğu gibi erkek. Erkek arı. Evet, gördüm ben. Tam burada. Bayağı yaklaştır. Yaklaştır, yaklaştır. Görünüyor mu? Ben göremiyorum gerçi de. Parmağımı takip et. Tam şurası. Ana arı burada. Dün işten geldiğimde çıkmış haldeydi. Yeni çıkmış. Kafes içinde bıraktık. Burada. Görünüyor mu? Olduğu gibi erkek arı diyeceğim. Erkek arı bolluğu diyeyim daha doğrusu. O transferler niye çıkmadı onu söyleyelim. Yaklaşık 14-15 kilometre köy yolundan geldik. Sarsıntıdan muhtemelen çıkmadı. Kırmızı polenler gelmiş. Gelmiyor. Öbür ilk çıtada da var mı? Şuna bak. Burada da var. Şunda değil de bunda bayağı polen vardı herhalde. Evet.
Polenler kırmızı. Epeydir anasız olmasına rağmen bir saldırı emaresi yok. Bu da kendi yaptığımız ondan. İster istemez erkeklerin beslenmesinde kullanıyoruz. Tamam, kapatabilirsin.